Zigotla başlayan hayat serüveni. Kitabın tamamında ruhtan söz ederken, onu damla olarak adlandıracağım. Hepimizin yolculuğu, bir erkek ve bir dişinin birlikteliğiyle başlar. Bu birlikteliğin sonucunda döllenmiş yumurta, zigot, oluşur. Zigot, holografik evren ile hakikat evreni arasında bir köprü ve kapı işlevi görür. Başlangıçta zigot, anne ve babanın ruh ve bilinçlerinin bir karmasıyla hayata tutunur. Bu karma, damla zigotla eşleşene kadar zigotu canlı tutar. İlk haftanın sonunda zigot, ana rahmine yapışır ve anne, karmanın baskın tarafı haline gelir. Böylelikle zigot hologram evreninden gerçek evrene geçiş yapar. Bu aşamada, zigot ruhsal alemde kendi frekansını yani anne ve babanın karmasını yayınlar. Bu bir davettir ve eşleşmek için atılan ilk adımdır. Davet karşılık bulduğunda, damla ile zigot arasında bir bağlantı oluşur. Ancak bu bağlantı, tam kabul anlamına gelmez. Önce bir uyum ve adaptasyon süreci gerçekleşir. Bu süreç, 3. haftada nöral plaka ile şekillenmeye başlar. 6. ve 7. haftalarda ilk kalp atışlarının duyulmasıyla sona erer. Çünkü damla, nöral plaka ile tam bir uyum sağlamıştır. Nöral plaka, nöral dünyanın inşa edildiği iki boyutlu bir hologram yüzeyidir. Damla, bu yüzeyi deneyimlemeye başladıktan sonra, onu uzay ve zaman açısından bükerek 360 derecelik bir deneyim alanına dönüştürür. Bu süreç, 3 uzay ve bir zaman boyutundan oluşan uzay zamanı yaratır. Einstein'ın dört boyutlu uzay zamanı, aslında gözlemci etkisiyle ana rahminde var olur. Uzay zamanı bükense kütle değildir. Gözlemcinin yani damlanın farkındalığıdır. Bu alanda sağ, sol, yukarı, aşağı, ileri, geri olmak üzere dört yönde hareket edilebilir. Nöral plaka başlangıçta düz ve iki boyutlu bir alandır. Nöral tüpün oluşum sürecinde nöral plaka kenarlarından içe doğru kıvrılarak bir tüp haline gelir. Bu durum, bir defter yaprağının uçlarından kıvrılarak silindir bir alana dönüşmesine benzer. Damlanın zigot ile başlayan yolculuğu, doğum olayının gerçekleşmesiyle farklı bir deneyim alanına dönüşür.
Zigot, embriyo veya beden, iki kapılı bir alandır. Bir kapısı diğer evrene, bir kapısı ise bu evrene açılır. Her insan yolculuğunun sonunda 360 derecelik bir çemberi, amaç dairesini tamamlar ve başlangıç noktası olan ilk kapıya ulaşır. İlk kapı, bu evrene giriş kapısıdır. Yolun sonundaysa hakikat evrenine dönüş kapısı olur. Her nöral dünya, başka bir nöral dünyanın içinden doğar ve ondan ayrılarak kendi bireysel bağımsızlığına ulaşır. Nöron hücreleri kök hücrelerden üretilir. Bu anlamda, ana rahminde oluşan zigot, tüm bedenin yapı taşlarını içeren kök hücre, totipotent hücre yapısına sahiptir. En basit şekliyle anne, kendi içinden başka bir nöron dünya yaratabilen, yaratma kabiliyetine sahip bir nöron dünyasıdır.